Apartman fareleri güvenlik kamerasına yakalandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde hırsızlık amacıyla bir apartmana giren iki kadın şüpheli güvenlik kamerası tarafından görüntülendi. Olay Ayvanat mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre kimliği henüz belirlenemeyen iki kadın mahalledeki bir apartmana girerek daireleri kontrol etti. Güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde siyah kıyafetli bir kadının apartmanın ikinci katına çıktığı, arkasından gelen diğer kadını beklediği görülüyor. İkinci kadının da gelmesiyle birlikte şüphelilerden birinin daire kapılarını yokladığı, diğerinin ise kapıya kulağını dayayarak içeriği dinlediği anlar kameraya yansıdı. Görüntülerde kapıya kulağını dayayan kadının güvenlik kamerasını fark etmesi üzerine arkadaşını uyardığı ve iki şüphelinin hızla apartmanı terk ettiği görülüyor. Görüntüleri izleyen ev sahibi, vatandaşların ve apartman sakinlerinin dikkatli olmaları konusunda uyarıda bulundu.